Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Önemli bir haftaya giriyoruz. Çarşamba günü Amerika'dan enflasyon verisi açıklanacak. Bu altın ve gümüş için özellikle oldukça önemli olacak. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır söylüyorum, altın ve gümüşteki yükselişlerin, yükseliş beklentilerimizin sebebi Amerika'daki ve hatta dünyadaki yüksek enflasyon süreci. Bunun devam edip etmeyeceğini yavaş yavaş işte takip etmeye devam edeceğiz. Mevsimsel bir düşüş görülebilir. Ancak bu çok önemli olmayacak. Çünkü aslında Fed'in son yaptığı açıklamalarla çok daha derin problemler olduğu ortaya çıkıyor. Yani bununla ilgili bir video hazırlamak istiyorum bir vakit bulduğumda. Ancak kısaca bahsedecek olursam ciddi anlamda bir Amerika durgunluk sürecine giriyor. İlk çeyrek bir buçuk küçülme söz konusu, ikinci çeyrekte benzer bir küçülme gelecek olursa veya bazılarının dediği gibi negatif büyüme diye tarif edilen o saçmalık gerçekleşecek olursa Amerika'nın öncelikle bir resesyona girdiğini göreceğiz. Arkasından da bu pandemi sürecinde Çin'de gerçekleşen örneğin çip krizi gibi tedarik zincirindeki bozulmalardan ötürü enflasyon sürecinin devam etmesiyle birlikte de bir resesyonun arkasından stagflasyon sürecinin başlayabileceğini düşünüyorum. Böyle bir süreç başlayacak olursa da zaten dolar için gerçekten çok sıkıntılı bir sürece girilmiş olacak ve bu da altın ve gümüşte güvenli liman söylemini ön plana çıkartıp değerlemeleri gördüğümüz bir süreci başlatacaktır diye düşünüyorum. Şu an için gümüşe bakacak olursak gümüş çok önemli bir destek bölgesine geldi. yirmi iki, yirmi, yirmi bir, otuz sekiz bölgesi çok önemli olacak. Yukarıda hatırlarsanız yirmi üç elli benim için stop seviyesi demiştim. yirmi üç elli altında kalıcı olduğunu görürsem stop olurum demiştim. yirmi üç otuz yirmi üç elli arasından sattıklarımı şu an e, paçal olarak şu bölgede yirmi iki yirmi yirmi bir otuz sekiz bölgesinde e, tekrar alıma geçiyorum. Bunu bir e, bildirmek istedim. Sonuçta geçmişte bir işlem sürecini takip ettik. Tekrar bu yirmi iki dolarlardan başlayan yirmi altı dolara kadar giden süreci yaşadık. Sonrasında orada e, bir kar al süreci yaşayıp arkasından da tekrar yirmi dört otuzlardan şu bölgeden bir alım sürecine geçtik. Ve sonrasında bir stop süreci gördük. Şimdi de tekrar şu bölgeden ben yavaş yavaş dijital alımlara da geçiyorum.
Yalnız bunun da aşağıda yirmi bir dolar altında mutlaka stop olunması gerektiğini unutmadan yapmamız lazım. Kısacası dijitalde işleme girecek olanların şu bölgeyi zarar olarak yazma ihtimallerinin olduğunu unutmamaları gerekir. Eğer bu riski göze alabiliyorsanız şu alan oldukça önemli bir alım bölgesi benim için. Onu da şöyle size tekrar haftalık grafiklerden göstermek istiyorum. Temmuz iki bin yirmide bu bölgeye girdiğimizi ve yaklaşık iki senedir bu bölgeyi destek olarak çalıştırdığımızı görüyoruz. Ve tekrar bu bölgeye geri döndük. Ben kendi adıma bu bölgenin risk alınabilecek bir bölge olduğunu düşündüğüm için de bu sabah itibariyle yavaş yavaş paçal olarak alımlara başladığımı söylemek istedim. Burada yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için şu bir önceki tepemizi gene takip ediyoruz. Bu da yirmi üç yirmi sekiz yirmi üç on altı bölgesi olacak. Bu bölgenin kırılımı şu yatay banttan çıktığımızı ve yükselişlerin başlama ihtimalini bize gösterecek. Ancak tabii gene şu düşüş sürecinde oluşan şurada bakın iki farklı tepemiz daha var. Bunlar da yirmi üç elli altı yirmi üç kırk bir, bunun da üstünde takip edeceğimiz bir diğer direnç bölgemiz yirmi üç doksan altı yirmi üç seksen üç aralığı. Bu dirençler de gene takip edilmeli. Yani şu tepe kırıldı diye illa yükselişler başlamaz. Daha geniş bir alanda yatay banda dönmek isteyebilir tekrar. Dolayısıyla daha garantici işlem yapmak isteyenler de yukarıda yirmi dört doların kırılmasını bekleyebilirler. Ancak ben şu alanın riskini almaktansa yirmi bir otuz sekiz altındaki şu alanın riskini almayı tercih ettiğim için de şu bantta alımlara geçtiğimi de söylemem gerektiğini düşünüyorum. Gün içinde takip etmek isteyenler içinse şöyle on beş dakikalık grafiklere dönüp bir yatay hareket göstermek istiyorum. Bakın şu alanı değerlendirebilirsiniz. Düştükçe şu bölgede paçal yapmak yerine yukarıda öncelikle yirmi iki elli sekiz yirmi iki elli üç bölgesi kırılımı geldiğinde alıma geçilebilir. Bu da kademeli bir alım sürecini tercih ettiğiniz anlamına gelir. Dolayısıyla yukarıda dirençler kırıldıkça alım yapıp E, alım yaptığınız yeni direncin de altına e, stop koyarak bu süreci aslında götürebilirsiniz. Buradaki bu e, direnç bölgesinin de yirmi iki elli sekiz yirmi iki elli üçün bakın şu düşüş sürecindeki aykırı mumdan geldiğini de göstermek istiyorum. Hani grafiklerinize çizmek isterseniz şuradaki aykırı mumu takip etmeniz sağlıklı olacaktır. Zaten sonrasında da birkaç defa bu aykırı mumun direnç olarak çalıştığını görüyoruz grafiklerden de. Kısa vadelilerde bu yirmi iki elli sekiz yirmi iki elli üç bölgesini takip edebilirler. Day trade veya swing trade için gene uygun bir alan olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradan bir ons altına geçelim. Ons altında aslında haftalık grafiklerden baktığımız zaman e, gümüş kadar düşmediğini ve gümüşe nazaran oldukça güçlü e, durmaya devam ettiğini görebiliyoruz. Bakın e, iki bin yirmide kırdığı ve başlattığı şu yatay hareket, destek olarak çalıştırdığı bölgesi de bin altı yüz seksen altı bin altı yüz altmış bir. Yani gümüşün önemli gördüğümüz yirmi bir otuz sekiz bölgesi altında bin altı yüz altmış birden geçiyor. Dolayısıyla altında hala da o gümüşte gördüğümüz sert satışları göremedik. Tabii e, gümüşün yükselişi de çok zayıf olduğu için bu süreci yaşıyoruz. Bu e, altın özelinde şunu da göstermek istiyorum. Bakın burada bir e, fincan kulp formasyonundan bahsediyorduk. E, hali hazırda aslında bu fincan kulp formasyonu güncelliğini koruyor, bozulmuş değil. Şurada bir ara destek bölgemiz vardı, bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk üç bölgesi. Bu bölgenin altında hareketler görmediğimiz sürece, şuradaki şu yatay bandı çalıştırmaya başlamadığı sürece altında hala şuradaki fincan kulp formasyonunun aktif olacağını ve yukarıda da hatırlarsanız gene iki bin yetmiş beşin kırılımı ile birlikte şu fincan kulp formasyonunun hedeflerine doğru gidileceğini konuşmuştuk. Bunun da nihai hedefi iki bin dört yüz yetmiş altı. Kaldı ki e, Elliott dalga analizi yapmıştık. Orada da iki bin iki yüz iki bin dört yüz hedef gösteriyordu. Kısacası şunu söylemek istiyorum. Aslında altın özelinde daha henüz bu formasyonlar bozulmuş değil. E, gümüşte de çok önemli bir destek bölgesine geldiğimizi düşünürsek aslında bu hafta bizim için çok önemli bir hafta olacak. Enflasyon verisiyle birlikte burada da dönüşler görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi dört saatlik grafiklere bir geçecek olursak, burada takip edeceğim önemli direnç bölgesi bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz dokuz bölgesinden geçiyor. Destek olarak da takip edeceğim aşağıda bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz kırk sekiz aralığı, beş dolarlık dar bir alan burası. Son düşüşlerde hep bu bölgeye gelmeden hatta tepkiler aldık. Dolayısıyla şu yatay bandı değerlendireceğiz. Yukarıda bin dokuz yüz on dokuz kırıldığı takdirde yükselişlerin başladığını, aşağıda da bin sekiz yüz kırk üç kırılırsa e, satışların derinleşebileceğini düşünebiliriz. Ancak dediğim gibi çarşamba günkü veriyle birlikte artık yavaş yavaş bir e, dönüş süreci başlıyor mu? Bunu yakından takip edeceğiz. Çarşamba gününe kadar e, grafiklerde oluşacak e, hareketleri de gene çarşamba e, öğlen saatlerinde en geç sizlerle paylaşmış olurum. Burada bir e, oluşum fark edecek miyiz? Bir patern oluşacak mı? Bunları kontrol etmeye devam edeceğiz. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna dönmek istiyorum. Hatırlarsanız şurada bir direnç bölgemiz vardı. seksen üç elli dört üstü hareketleri sıkıntılı olur demiştik. Bunun üstünde hareketler görüyoruz ve burada da seksen beş on beş direncimiz mevcut.
Şurada e, günlük grafiklere döndüğümüzde de bakın şu yatay hareket aslında takip ediliyor. Yükselen bir hareket. E, ancak yavaş yavaş artık bunun direncine yaklaşmış durumdayız. Ben buradan yavaş yavaş dönüşlerin gelebileceğini, e, özellikle ons gümüşteki çok önemli bir destek bölgesinde olmamızdan ötürü buradan dönüşlerin gelebileceğini düşünüyorum. Bu hafta için altın gümüş rasyosunda da takip edeceğim seviyeler seksen beş on beş, hemen bunun da altında seksen üç elli dört bölgesi var. Ne yöne kırıldığını şu aralıkta takip etmeye devam edeceğiz. Buradan gram altına geçecek olursak, aslında dolar Türk lirasında yavaş yavaş e, yükselişler başladı ve bundan ötürü de çok fazla gramlarda bir e, satış süreci gördüğümüzü söyleyemeyiz. Gram altında takip edeceğimiz destek direnç bölgelerimiz ise yukarıda dokuz yüz on beş dokuz yüz on iki direnç bölgemiz, aşağıda da uzun zamandır bahsettiğimiz sekiz yüz seksen yedi sekiz yüz yetmiş yedi destek bölgemiz var. Burada da özellikle dolar Türk lirası bacağındaki yükselişlerden ötürü yükselişlerin başlayabileceğini, bu direnç bölgelerinin kırılabileceğini bu hafta içinde tahmin ediyorum. Tabii burada da dolar Türk lirasındaki bu on beş liranın üstündeki kapanışları görmemiz şart olacak. on beş liranın üstünde dolar Türk lirasında kapanışlar görürsek, gram altında da artık yavaş yavaş dokuz yüz on beş üstü hareketler tetiklenmeye başlayacaktır. Gram gümüşe geçecek olursak, gram gümüşte de takip ettiğimiz destek bölgesi on altmış iki on kırk sekiz bölgesinden geçiyordu. Şu an için bu bölgeyi destek olarak çalıştırmaya devam ediyor. Eğer ons gümüş bu destek bahsettiğimiz yirmi bir otuz sekizi kırmadan yükselişler gelecek olursa, dolar Türk lirasının da on beş liranın üstüne attığını gördüğümüz takdirde gümüş bacağında özellikle çok sert hareketler görürüz. Bu da hızlıca öncelikle on bir otuz sekiz direncinin kırılması anlamına gelecektir. Ancak tabi gramlar için öncelikle dolar Türk lirasının on beşin üstüne atması lazım. Sonrasında da onsları takip etmeye devam ediyor olacağız. Evet, bu hafta önemli bir hafta olacak. Amerika'daki enflasyon verisini yakından takip edeceğiz. Mevsimsel e, düşüşler yaşanabilir enflasyonda. E, hatta sekiz nokta bir bekleniyor şu an için. E, ancak bu enflasyonun sekiz buçuk üstünde gelmesi veya beklenenden yüksek sekiz nokta birin üstünde e, yüksek rakamlar görmemiz özellikle emtialarda çok sert dönüşleri tetikleyebilir. Ancak tabii yani veriyi görmeden e, paçaları <laughs> sıvamamak lazım diyelim. Önce bir veriyi görmek lazım. Fakat dediğim gibi ons gümüşte çok önemli bir destek bölgesinde olduğumuz için oradaki o dar alandaki riskleri almayı tercih ettiğim için ben yavaş yavaş dijital alımlara da geçiyorum. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.